Hepinize merhaba. Galatasaray Henry Onyekuru'yu gerçekten istiyor mu? Bugün bazı iddialar çıktı istemediği yönünde. Hatta geçen sezon Trabzonspor maçı öncesi kulübü Monaco çağırdığı için gitmek zorunda kalınca bazı problemler olduğu, aslında kalmayı istemesi durumunda Galatasaray'ın bu meseleyi çözebileceği ama Henry Onyekuru'nun kalmayı istemediği. Üstelik pandemiden dolayı ücretinde %15 indirim istenince bunu reddettiği yönünde, buna da bazı yöneticileri içerlediği yönünde bazı iddialar ortaya çıktı. Bunlar doğru mudur? Olabilir, bilmiyorum. Varsayalım ki doğru. Doğru bile olsa ben bütün bütüne bugün Henry Onyekuru'nun Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir oyuncu olduğu gerçeğini değiştirmediğini düşünüyorum. Dolayısıyla birkaç kişinin serzenişi ya da gönül koyması nedeniyle Galatasaray profesyonel bir iş akdini yapmaktan imtina etmez. Çünkü profesyonellik ve büyük kulüp bunu gerektirir. Menajeri William Davile'ye bu iddialar gündeme geldi. Türk basınında ne diyorsun dedim. Bunların bütün bütüne doğru olmadığını söyledi. Ama o tabii politik davranarak İstanbul'dan başka kulüpler, kastettiği kulüplerde Başakşehir ve Fenerbahçe. Başakşehir ve Fenerbahçe'nin de oyuncuyu istediğini söylüyor. Daha doğrusu ima ediyor. Normal. Çünkü iyi bir sözleşme alabilmek amacıyla ya da şartları kendi lehine çevirebilmek amacıyla, çünkü onun da menajerlik parası var işin içinde. Bunları söylemiş olabilir. Ama ben Galatasaray'ın bu meselelerle Henry Onyekuru'yu bu dönem içerisinde avantajlı bir dönem, Monaco'nun da devam etmeyecek kesin olan bu. Bu dönem içerisinde Galatasaray'ın onu almaktan imtina edeceği kanaatinde değilim. Henry Onyekuru'yu Monaco ile de görüşerek avantajlı koşullarda kiralık olarak Galatasaray'a kazandırmak istediğini düşünüyorum. Dolayısıyla herhangi bir gerekçe, buna benzer gerekçelerin bu transferin önünde engel teşkil ettiği kanaatinde değilim. Bu bir. İkincisi Fenerbahçe'nin Henry Onyekuru'ya ihtiyacı olmadığını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin elinde sol tarafta başta Ferdi Kadıoğlu olmak üzere ki kazanmaya çalışıyor Fenerbahçe onu. Mehmet Thiam oynayabiliyor. İşte Arjantinli oyuncu İtalya'dan gelen Perotti oynayabiliyor. Çok sayıda sol kanat alternatifi var. Yani Fenerbahçe bu kadar çok sol kanatta oynatabileceği, hatta ters tarafta Nabil Dirar'ı bile oynatabilirsiniz. Kasımpaşa'dan gelen oyuncu yine Fenerbahçe'de o da oynayabilir. Mehmet Thiam'ı kastediyorum. Yani Fenerbahçe'nin bu kadar alternatifi varken niçin Henry Onyekuru'ya yatırım yapsın? Sadece Galatasaray'ın gündeminde olan ya da eski Galatasaraylı bir oyuncu olduğu için Henry Onyekuru'yu alması çok rasyonel gözükmüyor bu koşullarda Fenerbahçe açısından. Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nden de elendi, Avrupa macerasını kapattı. Ligde istediği konumda değil. Sırf maddi gücü var diye Henry Onyekuru'nun orayı tercih edeceğini düşünmüyorum. Çünkü Henry Onyekuru'nun sevildiği ve sistem içerisinde önemli rol üstlenebildiği bir yere gitmesi lazım kendi kariyeri açısından. Çünkü Monaco'ya gitti ve Monaco'da yaşadığı şanssız dönem onu geriletti. Tekrar Galatasaray'la sistem içerisinde anahtar rol oynarsa, ki geçen sene 17 gol attı, 7 tane gol pası verdi. Bu istatistiklere yakın bir istatistik sergilerse yeniden kendini ispatlamış olacak. Dolayısıyla Galatasaray onun için ideal bir nokta. Ben bugün çıkan haberlerin aksine Henry Onyekuru'nun Galatasaray'ın gündeminde olduğunu, Türkiye'ye dönecekse eğer, ki başka ülkelere de gidebilir, Türkiye'ye dönecekse eğer Ocak ayında birinci adresinin Galatasaray olduğu kanaatindeyim.
Bakalım görelim ne gösterecek bütün bunlar bize. Galatasaray'ın defansif yönü de, daha doğrusu orta sahada iki yönlü oynayabilen orta saha oyuncusu arayışı çerçevesinde Salih Uçan'ı gündemine aldığını biliyoruz. Bu konuda temsilcisi Ömer Koray Uzun'la bugün Radyo Spor'da yaptığım programda bir görüşme gerçekleştirdim. Bütünüyle bunu doğrulayamayacağını, şu anda kendilerine gelen bir şey olmadığını söyledi ama sözlerinin arasında satır aralarında önemli bir vurgu vardı. Her şeyin Alanyaspor'a bağlı olduğunu da ifade ediyor. Tabii büyük takım deneyimi var. Fenerbahçe'de oynadı ki oynadığı dönemde de Avrupa Ligi'nde önemli maçlar oynadı. Yarı finale kadar gitmişti Aykut Kocaman'la Fenerbahçe ve o maçlarda iyi performanslar sergiledi Salih Uçan ve o nedenle zaten Roma'ya transfer olmuştu. Şimdi yeni bir büyük takım deneyimine hazırlanıyor. Sözlerinden, Ömer Koray Uzun'un, Salih'in temsilcisinin sözlerinden ben bunu anladım. Tabii milli takıma gitmesi için de böyle bir sıçrama yapması çok büyük bir avantaj. Galatasaray'a gelebilir mi? Gelebilir. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Alanyaspor sezon sonunda hiç ücret kazanamadan, hiç para kazanamadan onunla yolları ayırmaktan ziyade para kazanarak devre arasında yolları ayırmayı tercih edebilir. Onlar da ticari bir hamle olarak görüyorlar bunu. Çünkü oyuncu hala Alanyaspor'la yeni sözleşme imzalamadı. Dolayısıyla Salih Uçan'ın gündemdeki o dünkü videomda söylediğim gibi tekrar olarak nitelendirmeyin. Sadece bugün menajeriyle yaptığım konuşmada somut bir bilgiye ulaştığım için bunu ifade ediyorum sizlere. Dün belirttiğim gibi aynı kanaatteyim. Kanaatim güçlendi Ömer Koray Uzun'la yaptığım söyleşiden sonra. Salih Uçan Galatasaray'ın o mevki için orta sahada iki yönlü oynayabilen oyuncu arayışı çerçevesinde gündemindeki isimlerden, düşündüğü alternatiflerden bir tanesi. Böyle tanımlamak daha, daha doğru olur. Ali Akman Bursaspor'da bir çıkış yakaladı. Dikkatleri üzerine çekti, genç bir golcü ve Ayhan Akman'ın da, eski Galatasaray kaptanı Ayhan Akman'ın da yeğeni. Ve tabii Galatasaray'ın arzu ettiği, transferini arzu ettiği oyunculardan bir tanesi. Fenerbahçe'de ilgileniyor deniyor ama Ali Akman'la ilgili olarak Galatasaray'ın ben çok daha ısrarcı bir biçimde transfer çalışması yürüttüğünü ve bu işin üstüne gideceğini düşünüyorum. Elbette ki oyuncunun iradesi de çok önemli. Oyuncunun şu ana kadar herhangi bir temsilcisi yok. Ailesiyle görüşmeler yapılacak, yapılıyorsa eğer. Ama Bursaspor'un da tavrı net. Ben bu sene bırakmayacağım diyor Bursaspor Başkanı Erkan Kamat. Önümüzdeki haftada genel bir basın toplantısı düzenleyecek ve bu konuya da değinecek eminim. Sezon sonunda gelecek teklifleri değerlendireceklerini söylüyorlar. Ama Galatasaray'ın uzun erimde ya da kısa vadede muhakkak transferini düşündüğü isim Ali Akman. Bu konuda Galatasaray'ın ısrarcı olduğunu, Fenerbahçe'nin de devrede olduğunu ama Galatasaray'ın ısrarcı olduğunu biliyorum. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir başka videoda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.